Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel yapraklardan yapmak istiyorum. Patiklerinizde yine aynı şekilde böyle süsleri, süsleyerek kullanabilirsiniz. Daha önce güllerimizi yapmıştık. Şimdi de yapraklarımızın yapımını anlatacağım sizlere. Nako pırlanta ipimiz. Şu an renk kaç numaraydı unuttum onu. Tığım üç bir nokta yetmiş milim. Şöyle. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle tığımıza on üç tane, on üç tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. <clears throat> Şimdi bu gözü atlayalım. Yanındakine bir tane sık iğne yapalım. Buraya bir tane, yanındakine çakma sık iğne yapalım. Bir tane daha çakma sık iğne yapalım buraya. Ondan sonra ikili trabzan yapalım buraya. Bu şekilde ikili trabzan. Şimdi buraya üçlü yapalım. Üç defa da çekelim. Şimdi buraya da üçlü yapalım. Şimdi bir tane daha üçlü yapalım. Sık iğne yaptım. İki tane çakma sık iğne yaptım. İki de iki tane e, ikili trabzan yaptım. Üç tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi tekrardan ikili trabzan yapıyorum buraya. Bir, iki. Tekrardan ikili trabzan. iki. Şimdi çakma sık iğne yapıyorum buraya. Şimdi bir tane daha çakma sık iğne yapıyorum buraya. Hemen hemen dibine şu ip şöyle bir kalsın. Tekrardan bir çakma sık iğne yapalım buraya. Şimdi bir tane daha, bir deliğe, bir gözün içine üç tane çakma sık iğne yapıyorum. Şimdi hemen yanına geçiyorum. Bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Ondan sonra ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi buraya üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bir tane daha. bir, iki, üç. Bir tane daha. bir, iki, üç. <clears throat> Şimdi diğerine geçiyorum. Şimdi iki tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki. Şimdi buraya çakma sık iğne yapıyorum. bir. Şimdi bir tane de onun yanına çakma sık iğne yapıyorum. Şimdi buraya da sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Sonra şuraya tam tepe kısmına, şu tepe kısmına batıyorum. Bu şekilde. Şimdi bunların hepsinin kenarlarına, şu kısımlarına kaydırma yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde içinden çıkaracağız, alacağız, içinden çıkaracağız, alacağız, çıkaracağız. Bu şekilde. Bütün etrafını bu şekilde dolanacağız. Bütün etrafını dolanalım bu şekilde. Başladığımız noktaya kadar gidelim. Ters sık iğne de yapabilirsiniz son kısmına. Bu benim kaydırma yaptığım yere ama bu sanki daha güzel, daha şık duruyor. O biraz daha kaba geldi bana. Size kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz bu kısmını. Şimdi şuraya bir yere daha şöyle bir batalım şuraya. Şu sivriliği de verelim uç kısmına. Şimdi şuradan, şimdi buradan şuradaki görünen gözlere, tam orta kısmına da yine arkadan alalım ipi, buradan kaydırma yapalım. Bütün gözlere tek tek batalım. Kaydırma yapalım. Bu şekilde devam edelim.
Son şurada bir yere de batalım. Evet, bu şekilde yaprağımız çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, harika oldu. Şimdi burada bir zincir çekmiştim. İpimizi keselim. Bunu da arkada gizleyelim. Bu şekilde. Neyse ben sonra gizleyeyim. Şimdi şey yapmayayım, çok uzatmayayım videomuzu. Bu şekilde yaprağımız oldu. Yanına böyle güllerle harika oluyor. Bu şekilde süsleyebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımda e, beni takip etmeye devam ederseniz daha farklı modellerle karşınıza çıkacağız inşallah. Instagram sayfamdan da birçok modellerime ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmından Instagram sayfama da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.